Film güzel değil mi?
Hı hı, çok güzeldi.
Hem duygusal hem komik. Benim gibi.
<laughs> Evet, komik olduğun kesin.
Dondurma yiyelim mi?
Olur.
Ne seversin?
Çilekli çikolatalı.
Abi iki tane çilekli çikolata. Sen benim sandalımı görmüş müydün?
Ben de sana onu soracaktım.
Amcammış eskiden. Biraz eski ama beraber tamir edeceğiz.
İyi de yüzer mi ki o sandal?
Güzel güzel biraz uğraştıracak ama hem gezeriz beraber.
Peki ne renk olacak sandal?
Sen ne renk istersin?
Bilmem, mavi olsun mu?
Tamam o zaman maviye boyarım.
Buyur kızım.
Bir dahakinde sen ısmarlarsın.
Peki öyle olsun.
Buyur abi.
Afiyet olsun. Oo, Ege Bey iyi akşamlar efendim. Buyurun.
Bu akşam sakin bir gece geçirmek istiyorum. Daha sonra uğrarım.
Siz bilirsiniz efendim.
Dilara'nın doğum gününü kutlayacaktık. Sen de gelsene.
Sabah işim vardı ama.
Ne olacak canım? Biraz durur kalkarız. Ben de fazla kalmayacağım zaten. Şey, dans filan da ederiz. Hadi Ege.
Ben dans etmeyi bilmem ki.
Olsun. Ben sana burada biraz gösterebilirim. Önce elimi tutacaksın.
Aslan oğlum benim.
Merhaba küçük hanım. Nereden geliyorsunuz?
Şey, biz sinemaya gittik de.
Güzel, güzel. Neyse ben sizi rahatsız etmeyeyim. Devam edin siz.
Şey, ben gitsem iyi olacak. Babamı bu halde bırakmayayım.
Peki sen bilirsin.